Şimdi şöyle, birincisi Amartey tercihi skandal bir tercih.
Anlayışı mı?
Onu söyleyeyim. Yani en baştan onu bir söyleyelim. Çünkü Amartey kariyerinde hiçbir zaman 8 numara oynamamıştır. Yani bildiğiniz kazma tabir edebileceğiniz oyunculardan bir tanesidir. 2 metre yanındaki oyuncuya bile pas atamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Her ayağına gelişi de zaten izlediniz. Geriye dönmeler falan. Beşiktaş'a böyle bir oyuncu yakışmaz. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Bizim endişemiz zaten Fernandes'in, yani bugün şöyle söyleyeyim. Gedson Fernandes'in olmaması Al Musrati'yi de etkiledi, Muçi'yi de etkiledi, bütün takımı da etkiledi. Ha, Gedson yoksa Salih olurdu. Salih yoksa Demir Ege olurdu. Ama asla Amartey olmaz. Bir kere Amartey tercihi Fernando Santos'a yakışmadı. Daha defansif çıkayım, daha tedbirli olayım. Hayır, sen Beşiktaş'sın. Evinde oynuyorsun. Taraftar heyecanlı. O şekilde defansif tedbirle çıkacağım diye saçma sapan bir tercih yapamazsın. Burada hocaya büyük bir eksi yazıyor. 2. Maçın başında yemiş olduğumuz gol. Kendi kalemize attığımız bir gol yani sonuçta. Tribünün bütün gardını düşürdü. Yani hakikaten
Muazzam başladı.
ya o öyle de devam edecekti.
Evet. Beşiktaş tribünü muazzam.
Yani maçın başından sonuna kadar mükemmel bir şey. Tarihin gelmiş geçmiş en agresif tribünü olacaktı ama o golü yiyince herkesin bir gardı düştü. Çünkü biz bu sene çok zor bir sezon yaşıyoruz biliyorsunuz. Başkan değişti, 5. teknik adam, o gidiyor, bu geliyor. Kırılgan bir yapımız var. O gol hepimizi kırdı. Bu bir gerçek. Şimdi gelelim şeye, esas meseleye. Şimdi Galatasaray'ın paylaşımlarına geleceğiz. İletişim ekibi oralara geleceğiz de.
Dur, oraya geleceğiz. Ama penaltıya girmek istersen gir.
Şimdi oraya geleceğim. Şimdi bakın, penaltıya da gelmeden önce yine öz eleştiriye devam edelim. Bakın, biz burada ciddi anlamda yönetimi eleştirdik. Ne dedik? Bu iki transferi kabul etmiyorum ben. Svensson ve Joao Borul. Yani bu iki transferi kabul etmiyorum. Nerede şimdi bu ikisi? Süre alabiliyorlar mı?
Yok.
Yok. Transfer yapmak için transfer yapmaya gerek yok. Hiç yapmayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama Rosier'den Svensson'a geçerseniz ki Svensson'u da oynatamıyoruz. Onur Bulut oynuyor. Teşbihte hata olmaz. Attan inip eşeğe binmek gibi bir şey oluyor. Tamam yani Rosier, ya Rosier'i kazanmanın yoluna bakacaksınız. Her yolu denediniz, olmuyor mu? Olmuyorsa o zaman o ayarda bir oyuncu getireceksiniz. Bir sağ bek deyip geçmeyin. Bakın Galatasaray'da sağ bek gitti Sacha Boey'e, dağıldılar. Bugün Galatasaray top mop oynamadı, onu da söyleyeyim. Oraya geleceğiz. Kimse kendini kandırmasın. Şimdi burada bakın açık konuşuyorum.
Hani liyakat vardır, tamam mı? İyi bir holdingde falan çalışmak istiyorsanız güçlü bir CV'niz olması gerekiyor. Yoksa kapının önünden geçiyorsunuz. <coughs> Beşiktaş formasını giyecek kişinin, tamam mı, Beşiktaş'a layık bir oyuncu olması gerekiyor. Onur Bulut kusura bakmasın, Beşiktaş'a layık bir oyuncu olmadığını bugün yine ispatladı. Tamam. Amartey Beşiktaş'a layık bir oyuncu değil. Beşiktaş'ın stoperleri iyi olacak, en iyisi olacak. Beşiktaş'ın sağ beki en iyisi olacak. Cenk Tosun yine formsuzdu bugün. Şimdi sizin böyle üst düzey maçlarda 3-4 oyuncunuz yetersiz olursa, rakibinize dişli olursa, hakem de dişli olursa, rakibinizle hakem birlikte kol kola girerse o zaman yapacak bir şeyiniz kalmıyor. Siz sahada da güçlü olacaksınız, masada da güçlü olacaksınız. Şimdi herkes Halil Umut Meler'i neyle eleştiriyor? Penaltıdan dolayı eleştiriyor. Veyahut da Koray Gencerler. Kim bu Koray Gencerler? Pendik maçında vardı. Saçma sapan bizim kornerden golümüzü iptal eden beyefendiden bahsediyoruz. Göz görüyor yani. Göz görüyor. Yan hakemle beraber el ele. Ya Koray Gencerler'in burada saysak bir sürü şey var. Şimdi burada herkes penaltıyı konuşuyor. Onu baştan ben söyleyeyim, %100 penaltı zaten. <coughs> Tam gözümüzün önünde oldu. %100 penaltı. Kimse burada başka yollara girmesine gerek yok.
Niye girmesin başkaları? Başka şey düşünüyor olabilir.
Başka şey düşünen art niyetlidir. Onu net söyleyeyim yani.
Aa, niye?
Art niyetlidir. Objektif değildir. Adaletli değildir. Kendini bir sorgulasın. Aynaya baksın, bir sorgulasın. O penaltı.
Bu tamamen senin görüşün.
O penaltı.
Niye art niyetli olmayıp da bunun penaltı olmadığını düşünen kimse yok mudur?
Net. Şimdi göreceğiz bakalım.
Peki.
Göreceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim ben size. Burada penaltıdan Halil Umut Meler'in ve VAR hakeminin penaltıdan önemli daha başka hataları vardı. Böyle ince ince işlemek var ya, nakış gibi. O ilk dakikada gol geldikten sonra da 90 dakika boyunca uzatmalarla beraber 101 dakika, ilk yarı 2 dakika, ikinci yarı 9 dakika verdi. 101 dakikalık maçta ince ince işlediler. Nasıl işlediler? Ya Allah aşkına bir tane pozisyon var. Saçma sapan bir pozisyon yüzünden 3 dakika VAR'ı bekledik. Koray Bey'in, Koray Efendi'nin şeyini bekledik, keyfini bekledik. Niye? Maç soğusun. Bir pozisyon oluyor. Ya 20 santim önde kullandı diye, 20 santim önde kullandı diye Halil Bey, Halil Umut Meler dur, tam atağa kalkacağız, durduruyor. Biz atağa kalkacağız. Torreira faul yapıyor gözünün önünde. Atağa kalkıyorsun. Kaptırıyor çünkü Galatasaray. Pres yapmış ön tarafta. Biz atağa kalkıyoruz. Presi kırmışız. Ya bugün Galatasaray kart gördü mü ya Galatasaray oyuncusu? Yok, tövbe deyin ya. Tövbe deyin. Yani bugün Icardi'nin oynamaması gerekiyordu.
Olive neydi? Geçen haftadan Zaha gerçi oynamadı da Torreira'nın oynamaması gerekiyordu. Kerem Aktürkoğlu'nun oynamaması gerekiyordu. Bu oyuncular bugün sahadaydı. Fernandes bugün cezalı olduğu için oynamadı mesela. Ama yani maçı VAR hakemi de ya her şeyin ilkine şahit oluyoruz. Yine ilkine şahit. Bir VAR hakeminin maçı soğuttuğunu da bu gözler gördü ya. Saçma sapan bir pozisyondan dolayı 3 dakika beyefendiyi bekledik. Halil Umut Meler top hareketli diye kaç defa pozisyonu durdurdu. Yani bir tane Mert'in pozisyonu durmuş artık devam edecek. Hayır. Pasın şiddetine bakıyor. Atağa kalkışa düt. Yani bunları artık biz yemiyoruz. Bak Halil Umut Meler. Halil Umut Meler'in Beşiktaş maçlarında yönetmiş olduğu istatistik %30'larda galibiyet oranımız var ya, bu tesadüf değil. Tesadüf değil hiçbir zaman. Yani bunu kimse anlatamaz. Bugün Halil Umut Meler ve VAR'daki <coughs> Koray Bey gayet güzel bir biçimde Galatasaray'ın lehine maçı yönettiler. Bizi bitiren Amartey tercihi 1, birinci dakikada gol yememiz 2, üçüncüsü de zaten ondan sonrası kendiliğinden gelişti. Halil Umut Meler ve Koray Gencerler'in skandal hakem hatalarından dolayı, hata da değil bak, hakem yönetimi profesyonelce yönetti. Hakem yönetimlerinden dolayı Beşiktaş'ın kazanma şansı zaten kalmamıştı bugün. Evet.
Ömer.